Şimdi sen bana araba sürmeyi öğreteceksin ha?
Evet abi, şunu sok da başlayalım.
Tövbe estağfurullah, nasıl konuşuyorsun sokmayla?
Ya kontağı abi ya, Allah Allah ya.
Ha,
Kontağı sokacaksın ya. Direksiyon sağında bak.
Ha, burası mı?
Evet.
Çalışmadı.
Çalışmaz. Şimdi kemeri takacaksın.
Kemer, ben her evden çıkarken kemerimi takarım kardeşim. Ha, buradadır
Allah, o kemer değil abi. Emniyet kemeri ya.
Ha, emniyet kemeri nerede?
Sol tarafında hemen sol. Heh. Onu da tak.
Hiç kemere de benzemiyor ama nasıl bir şeyse.
Şimdi ön tarafta araba var. Geri gitmemiz lazım.
Nasıl gideceğiz?
Geri vites takacaksın da.
Geri vites. Bizde geri vites olmaz kardeşim.
Ya çattık kardeşim ya.
Sen bizi tanıyamamışsın. Sen beni tanıyamamışsın.
Direksiyonu kır o zaman da.
Direksiyonu mu kırayım?
Evet.
E ben arabayı nasıl kullanacağım direksiyon kırınca?
Ya şaka mısın kardeşim? İn arabadan ya. İnsana öğretmiyorum bir şey araba.
Kalmadım senin arabana zaten.
İn arabadan. El freni çek inmeden. El freni çek.
El freni çekeyim. Dur hele.
Çek el frenini. Ya bu ne yapıyor ya?
Aha, çok güzel oldu. Instagram'a koyarsın.
Ya dalga mı geçiyorsun kardeşim ya?
Daha güzel çekimler de yaparım.
Git işine sana arabama git.
Şoplarım daha güzel olur. Başladım senin arabana.